Şiddet bir stres yanıtıdır ama sağlıksız bir stres yanıtıdır. Bir insan stresle, stres faktörüyle başa çıkmayı, onu yönetmeyi ne kadar bilemezse o kadar şiddete başvurur. Yani bağırmak da bir şiddettir, e, hakaret etmek de bir şiddettir, e, vurmak da bir şiddettir, aşağılamak da bir şiddettir. E, Eğer insan bir stresli yaşam olayı karşısında dengesini, duygusal dengesini koruyamıyorsa, e, o zaman yükselebilmek için, kendini kötü hissettiğinde yükselebilmek için elbette bu bahsettiğimiz şiddet türlerinden birine başvuracak. Şimdi şiddet arttıysa o zaman iki şey artmış demektir. Bir, stres. Bir, bizi strese sokan yaşam olayları artmış demektir. İki, e, bizim iletişimsizliğimiz artmış demektir.